Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Ben K'ye yazdım oraya öylesine. Hemen girelim. Arkadaşlar video bayağı uzun sürebilir. Böyle 9-10 dakika güzel. Ben bayağı da video atmıyorum. Minecraft çekeceğim bu arada sırada. Heh. Uçaktayız. Buradan biz şey yapacaklar, çağıracaklar zaten. Çağıracaklar derken kaybolacağız işte, server'a gideceğiz. Taka taka da uyuz oluyorum ben ya. Öf. Bak şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Evet, şu an çok kötü bir hareket yapıyorum arkadaşlar. Şu an çok kötü bir hareket yapıyorum. Bence yapmamaya devam edelim. Derken bu harita geldi, iyi. 13 saniye 11 saniye işte bekleyecek. Şarjımız 21. Dın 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 dın. 0. Hemen şöyle alalım arkadaşlar eşyalarımızı. Hemen almaya fazla gerek yok. Setimiz güzel. Kılıcımız Başka chest vardır illa. Ben bu serverda hiç oynamadım arkadaşlar, kusura bakmayın, bilmiyorum chest'in nerede olduğunu. Yok mu öyle chest? Chest bilmiyorum arkadaşlar. Ha, burada varmış bir tane. Ah, demir balta bulduk. Arkadaşlar bu arada blok iğrenç bulduk. Blok bulamadık, çıkartamadık. 5 tane bloğumuz var. Başka chest yok mu? Neyse. Şurayı de kıralım o zaman. Bunları kıralım, blok yaparız. Saçma olmuş bunun olayı. Burada da kıracağız o zaman.
Ya bloklarımız şu an iyi. Bir şey saçması zaten. Bayağı blok çıkaracağız. İnşallah. Bence iyi blok çıkardık. Hemen karşıya gidelim şimdi. Bok gibi kasıyor şu an, kusura bakmayın. Samsung'da kasıyor Minecraft. Zaten bok gibi eşyalarımız var. Kasıyor arkadaşlar, hiç kusura bakmayın. Bu blok gidebildiği kadar gider. Gerisini bilmem artık. Ne kadar gidebildi gördünüz. İki tane blok mu kaldı? Buradan buraya zıplayabilir miyiz? Şimdi zıpladık. Ben bu arada bir kere oynamıştım. Bir kere arkadaşlar. Chest, chest. Ha, chest. Blok. Ya biraz blok çıktı işte. Pantolonumuz yokmuş. Bir pantolon. Hop, setimiz var. Setimiz ya, burası orta olması lazım. Bir gerizekalı buradaymış. Bir kişi öldü. Ne varmış şurada bakalım. Bu bizim şeymiş lan. Benim gitti arkadaşlar. Aa, bu bizim, evet. Şu bizim değil işte ama. Gidelim bakalım. Şuradan bir blok düşmeyek. Şöyle. Bir gidelim. Bir tane şerefsiz bize ok atıyor. Dikkat edelim ama.
Evet yemiş. Varmış derken zaten bir gerizekalı bize ok attı. Yandı biraz. Ya düştük arkadaşlar, kasma oldu. Neyse. Arkadaşlar bir tane daha şey oynayalım. Bir tane de şey oynayalım. Burada da video bitirsek mi acaba? Hadi bir tane daha oynayalım. Biraz sürsün. Kısa mı sürsün videolar? 15 dakika falan çekeriz herhalde. Uzun olsun biraz. Ama arkadaşlar biraz kasıyor, hiç kusura bakmayın. Bunu kasıyor böyle, çok kişi oldu mu çok kasıyor. Hiç normalde hiç kasmıyor bakın. Yine aynı server geldi. Şansımız arkadaşlar. Of. 2 dakika olmadan olmuş bir de. 3-4 dakikada bitir. 15 dakika yakın çekeriz. 15 dakika geçmemesi lazım arkadaşlar. Yoksa YouTube'a koyamıyorum. Öyle bir şey var. Sanırım, bilmiyorum da. Onlar herhalde, bilmiyorum. Uzun çekelim. Çesmeden açacak. Güzel. Güzel. Bottan. Hiç güzel değil. Hiç güzel değil. Büyük. Yok. Güzel. Yani müthiş. Şimdi setimiz güzel olacak işte. Tatlı bir şey mi var mı? Nasıl yapacak bir şey.
Diyor geçmezse başka blok alırız. Bu arada videom like oldu arkadaşlar. Bence like 2-3 tane like atmanızı bekliyorum. 2-3 like en az. En az 2 like bekliyorum. Sizden istediğim like 3. Bu videoyu 3 like atın arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Bunun karşılığında hiç para istemiyorum zaten. YouTube'dan da para da kazanmıyorum. Ben bu işi eğlence için yapıyorum arkadaşlar. Yani bilmek istiyorsanız. Ben bu işi eğlence için yapıyorum. Belki bazı YouTuber'lar para için yapıyor ama ben para için yapmıyorum. Neyse bu konuyu kapatalım. Şerefsiz salak. Geber. Mal. Bir gerizekalı salak. Çok teşekkür ederiz. Bütün bok gibi bize ok verdin. Şurada adam var arkadaşlar. Ok atabiliriz şuradan adama. Öldüm arkadaşlar. Küfür ettiyse belki kusura bakmayın. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.